Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz e, merhabalar. Bu gördüğünüz şey ay yapıştırıcıyı öyle durdurmaya çalışacağım. Çok zor değil mi lan? Başlıyorum. Bu takla attı. Bu rekoru kırarsam bana borçlusun. Oo, yaklaştı. Burada arkadaşlar size bir haber vermem gerekiyor. Şarkım çıkıyor. Adı Rapla Sapla. Oğlum yok lan böyle bir şey. Stick. Eee. Hadi buraya bakmayın. Arkadaşlar acaba bunu burada yapalım. Bakın geldiği yeri görüyor musun? Bir dakika. Ay baba ben o anlamda yapmıyorum. Videodayım. Aga bunu sayalım lütfen. Evet. Ee, Daha dokunmayacaktım bile. Ah! Bu oyun imkansız. Ben niye bu videoyu çekiyorum? Ah!